Just English'i tercih etmemin sebebi ana dili İspanyolca olan öğretmenler tarafından eğitim verilmesidir.
İlk olarak çok kaliteli ve seviyeli bir ortam olduğu için Just English'i tercih ettiğimi söyleyebilirim. Gerek öğretmenlerimin gerekse arkadaşlarımın kalitesi tartışılmazdı. TOEFL eğitim süreci boyunca çok verimli bir dönem yaşadığımın en büyük kanıtı ise TOEFL'dan aldığım yüksek puanımdı.
Just English tercih etmemin sebebi Alman eğitmenlerden ders almak ve Almancamı en üst seviyeye yükseltmek.
TOEFL öğrencisi olarak Just English'i seçmemin nedeni öncelikle kurumsal anlayış. Bunun dışında yönetsel noktada çok pozitifler. Herhangi bir sorunla karşılaştığımız takdirde çok yardımcı oluyorlar. Diğer yandan da hocaları yabancı olması ve bu konuda tecrübeleri olmaları benim en büyük tercih sebebimdir.
Just English'i seçmemin sebebi öncelikle arkadaş tavsiyesi ve daha sonra araştırmalarım sonucunda idari personelin ve kurumun bana yansıtmış olduğu sıcaklıktır.
KPDS eğitimim için Just English seçmemdeki en büyük sebep başarılı eğitmen kadrosu ve bunun sonucunda da başarılı notlar almış öğrencilerin olmasıdır.
Biz Just English olarak Türkiye'nin en büyük TOEFL merkeziyiz.